De İzmir'e çevirelim mi kameralarımızı? İzmir, Selçuk'ta derin yoksulluğunu yaktığı, hayattan kopardığı beş can, beş güzel can, yaşları bir ile beş arasında değişiyordu. Anne hakkında bir gözaltı kararı vardı. Sonra adli kontrol şartıyla serbest bırakıldı. Çocuklarının cenazesine de öyle geldi. Baba cezaevindeydi. Anne ayakta durmaya, yaşam mücadelesi vermeye çalışıyordu. Yeni detaylar var. Muhabir arkadaşımız Gamze Elçi, kameraman arkadaşımız Cem Cengarslan'la birlikte bizleri bekliyor. Şimdi o yeni detayları bizlerle paylaşacak. Nedir Gamze o yeni öğrendiğimiz gelişmeler?
İrem merhaba. Dün çok acı bir olay yaşanmıştı ve beş küçük çocuk hayatını işte bu evde, derme çatma evde hayatını kaybetmiş ve dün gözyaşları eşliğinde toprağa verilmişti. Anne de aslında polis gözetiminde geldiği camiden içeriye fenalaştığı için girememiş, çocuklarının tabutuna son bir kez olsun sarılamamıştı. Ve polis gözetiminde geldiği cenazenin olduğu camiden daha sonra adli kontrol şartıyla serbest kaldı. Yurt dışı çıkışı yasağı var anne ile ilgili. Ama bugün biz buraya geldiğimizde tabii annenin nerede olduğu da merak konusu ve bu noktaya geldiğimizde evin bulunduğu yere, mahalleye gelmediğini gördük. Yeni bir bilgi olarak şunu aktarabiliriz. Anne Melisa Sinem Akçan'la konuştum. Onun babası ve annesiyle konuştum. Acılı anne şu an kendi anne ve babasının yanında ama adreslerini gizli tutuyorlar. Çünkü kimseyle konuşmak istemiyorlar. Acıları çok taze. Daha dün evladımı, sadece biri değil beş evladımı toprağa verdim dedi. Kimseyle de konuşmak istemediğini söyledi ama Sözcü Televizyonu'na özel açıklamaları da var. Onu da izleyicilerimizle paylaşmak istiyorum. Ee, Melisa Sinem Akçan e, çocuklarının cenaze törenine katılamamıştı biliyorsunuz dün e, ve onunla ilgili de beş çocuğunu neden yalnız bıraktığı ile ilgili de e, bazı söylentiler ve soru işaretleri vardı elbette. Bununla alakalı olarak çok üzgün olduğunu söyledi ve çünkü ben çok çaresiz olduğum için ve para kazanmak için, çocuklarımın geçimini sağlamak için çocuklarımı yalnız bırakmak zorunda kaldım. Çünkü hurda topluyordum onlara yiyecek alabilmek için dedi. Ee, ve sosyal politikaların e, biliyorsunuz bakanlığın bir açıklaması vardı. yüz on bin lira e, para yardımında bulunduğu ile ilgili aile ve on sekiz kez e, aileye gelip ziyaret ettiği ile ilgili açıklamaları olmuştu. Acılı anne e, bakanlığın e, geldiğini ziyaret ettiğini söyledi. Ancak yüz on bin lira gibi bir miktarı asla almadığını söyledi. Eğer ben bunu almış olsaydım bunun bir kanıtı da olurdu ama ben böyle bir para almadım dedi. Sadece çocuklarım için sekiz bin lira bana bir para bağlanmıştı devlet tarafından. Ama bu para sekiz bin lira olan para daha sonra dört bin liraya düşürüldü dedi. Ve ben bu dört bin lirayla ailenin geçimini, çocuklarımın ihtiyaçlarını karşılayamam mümkün değil dedi. Yetmediği için de, o para yetmediği için de çalışmak zorunda kaldım dedi. İşte şimdi biz bu evde görüyorsunuz.
Derme çatma evde çocuklarını nasıl bir çaresizlikle bakmak zorunda, büyütmek zorunda kalan bir annenin de aslında feryadına bir nebze ortak olmuş oluyoruz. E, açıklamalarında tek söylediği şey e, beni e, acım çok taze, acım çok fazla ama suçlanmak da istemiyorum. Çünkü ben çaresizlikten dolayı onları yalnız bıraktım. Kim, hangi anne ister çocuklarını yalnız bıraksın dedi. Hangi anne ister dedi çocukları hayatını kaybetsin diye de ekledi. Çok güçlükle konuşuyordu. Gözyaşlarıyla e, telefonla yaptım bu konuşmayı ve bana kendisi bunları anlattı. E, dediğim gibi sekiz bin lira e, devlet sadece aileye çocukları için çocuk parası e, vermiş ama dört bin liraya daha sonra bu ücreti düşürmüş ve bu dört bin lira yetmediği için de hurdacılık yaparak e, çocuklarının ihtiyaçlarını karşılamaya çalıştığını e, söyledi. E, Sosyal Politikalar Bakanlığı çocukları senden istemiş, sen çocukları vermek istememişsin e, diye de sordum kendisine. Ben çocuklarımdan ayrılmak istemedim, evlatlarımı nasıl bırakabilirim dedi. Evlatlarından asla ayrılmak istemediğini e, belirttiğini de e, söyledi kendisi. Ee, dediğimiz gibi e, anneyle ve babayla da yine aynı şekilde e, konuştum. Onların da Sözcü Televizyonu'na e, bana yaptığı açıklamalar kendilerinin de çok çaresiz ve çok üzgün olduğunu söylediler. Asla böyle bir yardım almadıklarını, zaten yardım almış olsalar bir annenin neden gidip çocuklarını bırakıp da hurdacılık yaparak para kazanmak zorunda e, kal- kalacağını sorguladı aile. E, hiçbir şekilde e, yardım alamadıkları için de bu çaresizliğin içine düşüldü denildi. E, anne ile baba da biz elimizden geleni çocuğumuz için yapmaya çalıştık. E, yardım da destek de olmaya çalıştık ama bizim de durumumuz belli. Biz de ancak kızımız için bu kadarını yapabildik diye de anne ile baba da bu şekilde bize bir açıklamada bulundu. İşte buradayız ve geriye kalan manzara bu. Selçuk'ta beş çocuğun hayatını kaybettiği, yangın sonrası zehirlenerek öldüğü o ev burası. Maalesef bu acı olaydan sonra geriye hem bu yanan bu evden kalan bu manzara var, içler acısı. Çocukların oyuncakları var. Mama sandalyesini görüyoruz. Oyuncağını, kaydırağını görüyoruz burada hala. Ee, ve maalesef işte bu derme çatma evde bir anne beş çocuğuna bakmaya çalıştı ve o çocuklarına bakmak için çalışırken de çocukları yalnız kaldıkları bu evde hayatlarını kaybettiler. Ee, dediğimiz gibi anne, aile hiçbir şekilde şu an görüşmek istemiyor. Çünkü acıları çok taze ve acımızı yaşayamadık henüz diyorlar. Ee, o yüzden de e, şu an e, kendileri adreslerini gizliyorlar. Nerede oldukları belirsiz ama şu an bulundukları mahallede değiller. Komşularıyla konuştuk. Komşuları da e, aslında Aynı şeyleri söylemişlerdi. Bir yardımın yapıldığını ama bu yardım yeterli olmadığı için çalışmak zorundayım diyordu hep Melisa dediler. O yüzden annenin yeterli olmayan bu yardım sonrası da çalışmak zorunda kaldığını komşuları da yinelemişti. Komşuları da bir haber alamadığını belirttiler. Onlar da bir irtibat kuramadıklarını söylediler. Bilinen tek şey şu ki dün gözaltındaydı. Emniyet Teki sorgusunun ardından e, yurt dışı yasağı bulunarak e, serbest kaldı. Bize de zaten e, acılı anne bu şekilde söyledi. Yurt dışı yasağım var dedi. E, ama e, onun dışında benim acımı anladılar. Emniyetteki ifademde onlara anlattım. Bana inandılar, beni anladılar ve o yüzden serbest kaldım. Acımızı yaşamaya çalışıyoruz dedi. E, çok zor bir konuşmaydı. Zaten yutkunarak ve gözyaşlarına hakim olamayarak e, bizlerle Sözcü Televizyonu'yla ilk kez paylaşmış oldu İrem.
Peki, çok teşekkür ediyoruz Gamze Elçi'ye ve e, Cem Cengi Arslan'a. Cem Cengi Arslan'ın görüntüleriyle paylaştığı gelişmeleri, aldığı son notları. E, Gamze Elçi e, yüz on bin T L'lik bir yardımdan bahsediliyordu. Anne ne demiş? yüz on bin T L asla almadığını söylemiş. E, devletin sekiz bin T L verdiğini, sonrasında da onu dört bin T L'ye düşürdüğünü e, ve yetmediğini ifade etmiş. Nasıl yetebilir ki dört bin T L, değil mi? beş çocuk. Nefes, Masal, Peri, e, Bulut, Aslan hepsi birbirinden güzeldi. En küçüğü bir, en büyüğü beş yaşındaydı. Özlem Zengin AK Partili e, gerekenin yapıldığını, annenin hayat tarzına bakılması gerektiğini, her şeyin paraya bağlanamayacağını ifade etmişti. Ama İzmir'de beş çocuk anneleri çalışırken, ayakta kalmaya çalışırken e, evde çıkan yangında can verdi. beş çocuğu hayattan koparan trajedi toplumda her geçen gün derinleşen yoksulluğu da bir kez daha gözler önüne serdi. Düzenli yardım alan ailelerin sayısı on yılda yüzde doksan altı oranında arttı. Yani yaklaşık yüzde yüze ulaştı. E, ve veriler Türkiye'de yaklaşık dört buçuk milyon hanenin ancak yardımla geçinebildiğini, ayakta kalabildiğini gösteriyor bizlere.